Sevgili arkadaşlar, Zeugma Müzesi'nden hepinize selamlar. Zeugma Müzesi'ndeki ilginç mitolojik anlatılardan güzel bir tanesinin hikayesini sizinle paylaşacağım. Nerede olduğumuzu konum olarak şöyle göstereyim. Bu mozaik aşağıdan da seyredilebiliyor, üst kattan da seyredilebiliyor. Fakat üst kattan yakınlaştırdığımda açı daha iyi görüldüğü için size buradan hikayeyi anlatacağım. Tam karşıda yine Zeugma antik kentinin bir zamanlar yamaçlarına yaslanmış olduğu tepeyi görüyorsunuz ve Zeugma'nın üst katından aşağıya doğru baktığımızda buraya taşınmış olan mozaikleri güzel bir şekilde seyredebiliyoruz. Yine bir villanın triklinium kısmından buraya getirilmiş olan, yani ziyafet salonu kısmından buraya taşınmış olan güzel bir mozaik, bir mitolojik hikayeyi barındırıyor. Genellikle bakınız burada Pasiphae, yanında Tropos, burada tam ortada bulunan kişi Daidolos ve Ikaros'tan dolayı Pasiphae ve Daidolos mozaiği olarak adlandırılan bu mozaiğin ilginç bir hikayesi var. Fakat popüler yayınlarda genellikle şu görmekte olduğumuz elinde testere olan Daidolos ki antik dönemde özellikle mimarlığıyla, heykeltıraşlığıyla, ilk uçan kişiler olmalarıyla, oğlu Ikarus'la birlikte ya da testerenin icadı hikayesiyle anıldığı için Batı'da da pek çok farklı betimlemede konu olmuş, günümüze ulaşmış pek çok tasviri vardır Daidalos'un. Buradaki hikayede de bakın sol alt taraftaki boğa kafasından tutunuz, Eros tasvirinden başlayan, şurada Pasiphae ile devam eden, hemen yanında Ariadne ile devam eden tasvirde pek çok farklı kişi olduğu için bu mozaiğin farklı mitolojik anlatıların tek bir kompozisyonda birleşmiş olması şeklinde bir yorumlamaya konu olmuş. Sebebi de dediğim gibi birbiriyle ilişkisiz gibi duran hikayeler burada yan yana görünüyor. Ancak 2013 yılında Mustafa Şahin hocamızın, Uludağ Üniversitesi'nden meşhur arkeoloji profesörü Mustafa Şahin hocamızın bu konuyla ilgili, bu mozaikle ilgili yazmış olduğu çok güzel bir makale vardı. Dergi Park'tan ulaşabilirsiniz bu makaleye. O makalede bu sahnenin ne olduğunu irdelemeye çalışmış. Batı'daki örnekleriyle karşılaştırarak bu hikayenin ikonografik çözümlemesini yapmış. Mustafa Şahin hocamız şunu belirtiyor. Bakın meşhur hikayeye göre buradaki görmüş olduğumuz hanımefendi Pasiphae'nin kocası olan Kral Minos, Girit kralı olan Minos, Girit tahtında hak iddia ettikten sonra tahtın kendisine ait olacağına dair tanrılardan bir işaret istediğinde Poseidon'a yalvarır ve Poseidon Denizden onun için bir boğa çıkarır. Minos boğayı keseceğini söylemiştir yalvarırken, bir işaret olarak, tahtın kendisine verildiğine bir işaret olarak. Poseidon kendisine, denizler tanrısı Poseidon denizden bir boğa çıkarmış olmasına rağmen Minos sözünü tutmaz ve boğayı kurban olarak Poseidon'a sunmaz. Bunun üzerine Poseidon buna sinirlenir ve Eros'u gönderir. Bakın Eros attığı oklarla istediği kişiyi aşık eden meşhur aşk tanrısıdır. Burada kanatlarıyla görüyorsunuz kendisini, Eros'u tam köşede. Bunun üzerine Eros Poseidon'un intikamı almak için bu görmekte olduğumuz Minos'un karısı olan Pasiphae'yi o tanrısal boğaya aşık eder. Pasiphae bir tanrısal cezalandırma olarak o boğaya aşık olunca ne yapacağını bilemez, boğa ile birlikte olmak ister ve bunun için de bakın burada heyecanla baktı Daidalos'a ve oğlu Ikaros'a, ki bunlar dediğim gibi mekanik araçlar yapmalarıyla ünlü olan antik dönem kahramanları. Onlara bakın elinde testere, Ikaros'un da hatta elinde bir ahşapı işlerken görüldüğü bir keser bulunuyor. Bir düve yapmasını ister. Yani bu boğanın şehvet duyacağı bir düve yap ki ben de bu boğa ile birlikte olayım der Pasiphae'ye. Bu kadar aklını kaybetmiştir bir tanrısal cezalandırma yöntemiyle. Dolayısıyla Minos'u cezalandırıyor Poseidon, Pasiphae'yi yani karısını baştan çıkartarak. Ve dolayısıyla burada düveyi yapmaya başlamışlar. Ahşap bir düveyi, bu boğanın aşık olacağı düveyi. Pasiphae'nin amacı şu, o düvenin ahşaptan yapılmış olan düve heykelinin içine girecek ve bu boğayı bu şekilde ele geçirmiş, tavlamış olacak, şehvetinden faydalanmış olacak. İşte burada Pasiphae heyecanla neye bakıyor? Daidalos ve yan tarafındaki Ikaros'a bakıyor. Böylelikle ortada da bakın yaşlı bir kadın olarak Tropos var. Şimdi Daidalos ve Ikarus düveyi yapıyorlar. İşte burada görmüş olduğumuz başta zannedildiği gibi Minotauros, yani Minos boğası adı verilen boğanın kesilmiş başı değil ki bunun hikayesi ayrıdır. Ariadne'nin yün yumağı sayesinde Theseus Labirintus'un içinden kurtulmuş ve Minos boğasını kesmiştir. Peki Minos boğası kimdir? İşte şimdi bakın hikayenin tam aslında orasında kalmıştık. Bu Pasiphae meşhur Daulos ve Ikarus'a bu düveyi yaptırdıktan sonra bu tanrısal boğa bu düve ile birlikte olur. Dolayısıyla düvenin içine girmiş olan Pasiphae ile birlikte olur. Birlikte olunca da Pasiphae bir süre sonra yarı insan yarı boğa olan bir çocuk doğurur. Bu yaratık, bu ilginç yaratık Minotauros olarak anılmış, Minos boğası olarak anılmış, Labyrinthus denen bir binanın içine hapsedilmiş ki buradaki yapının Labyrinthus olduğu söylense de farklı kanaatler de var. Çünkü Labyrinthus böyle geometrik şekillerin, bakın iç içe geçmiş şuradaki gördüğümüz gibi labirent şeklindeki hendesi motiflerle de ifade ediliyor. Buradaki bina olmayabilir Labyrinthus ama biz hikayeye geri dönelim. Labyrinthus'un içine hapsedilir ve Theseus o labirentin, Labyrinthus'un içine girer. O Minos boğasının başını keser ve geri dönebilmek için de labirentten Ariadne'nin kendisine verdiği yün yumağı takip eder. Böylelikle geri döner. Bu farklı bir hikaye. Bu kompozisyonda anlatılan hikaye o olabilir mi? Yani Minotauros'un kesilmiş başı olabilir mi? Mustafa Şahin hocamızın kanaati olumsuz. Hayır diyor o ve diyor ki burada aslında anlatılan o ahşap düveyi yaparken parçaları Daidolos ve Ikarus hazırlıyorlar. İşte ahşap düvenin kafasına yerleştirilecek olan baş bu baş. Hatta bakın bizim kültürümüzde hala kullanılan bir söz vardır. Aşkın gözü kördür diye. Burada da onu ifade etmek istercesine ne yapmış? Eros okunu direkt boğanın gözüne saplamış gibi ya da başına saplamış gibi duruyor. Mustafa Şahin hocamız acaba Anadolu'nun bu kadim hikayelerinden bir tanesi olarak aşkın gözü kördür sözü bununla ilişkili olabilir mi acaba diye soruyor. Dolayısıyla bu hikayede Pasiphae ve Daidolos hikayesinde anlatılan görsel şu olabilir. İlk olarak boğayı ele geçirmek isteyen Pasiphae'nin muhtemelen Daidolos'a yaptırdığı ahşap düvenin hazırlanış sahnesidir bu sahne çok yüksek ihtimalle ve anlatıldığı üzere pek çok farklı mitolojik konunun tek bir alanda birleştirilerek tasvir edilmiş olması burada doğru bir yorum olmayacaktır. Dolayısıyla buradaki baş Minotauros'un başı değil, ahşap düvenin başı olma ihtimali yüksektir. Bu hemen yan tarafta Pasiphae'nin yanında duran kişinin de ismi yazmıyor olsa da bakın diğerlerinin hepsinin ismi yazılmış. Ariadne olma ihtimali bulunuyor. Hemen yan tarafta Dionysos'la birlikte zaten ayrı bir tasvirde de bu bütünlüğü anlatacağım. Fakat şimdi 10 dakikaya yaklaştık. Onu ayrı bir videoda anlatmış olacağım. Hepinize Zeugma'dan selamlar.